Merhabalar. Bu arada şöyle tutayım da bardaklar da görünsün. E, demişler ki e, sürekli yıkıyorsun, bardağın çok olması gerekmez mi? Bardak çok. Hatta göstereyim. Bakın. Büyüğünü küçüğünü ayrı ayrı alıyorum. Şöyle hep on ikili on ikili alıyorum. Bu büyük olanı, şu küçük olanı, bunlar hep hazırda bekliyor. Ama hepsini açsam da fark eden bir şey yok ki. Şimdi tam diyelim ki o bardağı getiriyorum. Dün öyle oldu. Her gün bu kadar yoğunluk olmuyor. Şimdi onu getiriyorum, tam yıkayacağım, öbür taraf istiyor. Bu sefer onu kullanıyorum, onu istiyor. Bir daha öbürüne başka kullanıyorum. Tabii hepsi beraber bir araya geldi. Bütün bardakları yıkamak zorunda kaldım. Bak şimdi de öyle. Bütün ne varsa yıkadım. Ama tabii makinem olsa şöyle, ama benim bir saatlik değil, pratik yıkayan makine lazım bana. Çabuk yıkayacak, iş yerlerine özel lokantalara falan oluyor ya, o da biraz pahalı diyorlar, onu alamam yani. Çok zor. O kadar iş, iş yaptığım yok ki alabileyim. Kimmiş? Efendim? Efendim? Çay. Tamam. Cihan abi. Cihan abi, Mercan'a bir çay. Cihan abiye vereyim de. Yusuf abi tanıyor. O da kedi çok bakıyor. Bu esnafın da kedilerle bayağı bir haşır neşir dükkanın içinde hep yediriyor, içiriyor. Cihan abi de oradan köpeği dolaşıyor.
Yaptın mı heyecanlı?
He, ha şimdi aradı da. Ben de şu bulaşıklarımı yerleştireyim.
Yusuf mu?
He he, Yusuf abi. Onun orada o bir tane gözü şey olan farklı bakan. Orada yatıyor içeride o. Bize benziyor diye bizimki de vardı ya aynı. Kedi içeride de beni görünce şöyle bakıyor. <laughs> Yani istiyorum aslında diyorum ya, çok daha bir işin olacak ki. O makineyi ben nasıl alayım? İkinci el bir yerden bulsaydım. Bu bile iyiydi aslında. Sürekli çünkü uğraşıyorum. Ama tek sen yapacak bir şeyin de yok ki. Şu anda tekim yani. Ancak evle işte ondan rica ediyorum. Benden rica ediyorum. Bir tane olsun getirtiyorum. Biraz belki işlerimi yapabiliyorum en azından. Yoksa zor oluyor. Bulaşığı yıkayacağım zaman adam çay istiyor. Ne yapacaksın? Hemen yıkıyorum, o çayı götürüyorum. Ben geliyorum bir daha iste. Dün öyle oldu yani. Dün resmen öyle oldu. Yıkamaya fırsatım olmadı diyeyim esnafla. Esnafa gide gele. Ama bugün o kadar değil. Bugün çok aşırı değil. Bir de bardak çok kırılıyor. Aşırı kırılıyor. Onlar şimdi zaten diyor mu kırılmayan bardak yapsalar da keşke. Tabii o da olmuyor. Kırılmayan bardak yaparlar mı? Bu arada Türk filmi izliyorum. Az durdurayım da.
Satın alınan <laughs> koca dedim. Güzel. Türkan, e, Fatma Girik ile Cüneyt Arkın kendi kendine kanal istediğini yayınlıyor. Güzel oluyor. Ee, ne anlatıyordum bak bir anda şey oldu. Buraları biraz toplayayım da en azından işimi gücümü hafifleteyim. Şurada yine birkaç tane daha yıkamadığım kalmış. Bugün dediğim gibi sakin. Biraz daha sakin. Nasılsınız bu arada? İyisiniz inşallah. Şu kamerayı bir türlü e, karşıma koyacak bir yerim yok. Ancak yine yandan mecburen bakabiliyorum. Ha, eskiden musluğum şu taraftaydı. Oradan biraz daha cama falan koysam neyse görebilirdiniz ama şu an böyle bir şey yapamıyorum. En azından şunları çıkarayım da kalıversin. Ay çiçeklerime bakmaktan gözümü alamıyorum. İnşallah büyür. Büyür de mutlu olurum. Ay sağ ol canım. Allah razı olsun. Ben buna da yalnız durularken korkuyorum. Bazen böyle böyle yüklenirken elimde kırılır diye, bir kere kırılmıştı çünkü. Ödüm patlıyor. Sesi çok çıkıyor, kusura bakmayın. Şurada iki bardağım kaldı, durulayacağım. Sonra bırakacağım. Daha çok güller, şeyler istiyorum ama yazın keşke. Yazın biraz daha tabii ki. Kışın solmayan çiçek istiyorum ya. Şurada yaz kış açan bir şey olması lazım. Solmasın. Ama diyorum ya, o pembe de çok güzel. Ee, yapay. İş yerlerinin dışını bulaştırıyorlar ya. Ama o da çok pahalı bacım. Şu anda onu da alamam yani. Pahalı. Onu da bir ikinci el bulsam ben boyarım onu. Rengini atarsa da boyarım. Genelde boyuyorlar. Dikkat ettim. İş yerlerinin kapısında boyadılar. Birkaç kişiye rastladım. Yapraklarını tek tek boyuyorlar. O da çok güzel oluyor. Yapardım yani. Seviyorum ben boya işini. Çoğunuz bilirsiniz. Genelde yapıyordum. Artık bakalım. Belki bulurum bir yerde atmak üzere biri olur. Ben de ondan alırım. Kullanırım yani. İş yerimin kapısına şöyle bir. İşte bir şey varsa kışın biraz, kışta yazda. Bu tente çekilmek zorunda kalıyor üstüne. Bir de alçakta kalıyor burası. Süsü neresine doğru koyarız, nasıl görünür bilemedim.
Yani bir şey yapacak. Bardak çok kırılıyor diyordum. Bak unuttum diyorum ne konuşacağımı diyorum. Hele kışın, şimdi havalar soğuyacak ya. Bir sıcak bir soğuk derken bardak çatır çatır gidiyor. Yani ekmek gibi bardak satın alıyorum. Mecburen. Şu küçükler o kadar değil de. Şimdi iki çeşit bardağım var. İçeri gelen arkadaşlarım bunlardan veriyorum. Bazılarını yine bazen kullanıyorum bunu. Şu küçük olan paşa, hep bunlar Paşa Bahçe'nin şeyleri. Şu küçük olanı da e, çay bardağım, işte kahveci bardağı diye geçiyor ya. Millet işte gelene gidene kullanıyorum bunu da. Ama şu o kadar kırılmıyor. Şunlar çatır çatır gidiyor. Allah'tan kaça aldım en son? Ee, bana şey getirenler var. İçecekleri falan, içecekler alıyorum. Onu getiren var, toptancı var. Onlardan yüz yirmiye işte on iki tanesini, işte yüz otuza bazen artmıştı, yüz otuz olmuş. Bardağa daha çok para veriyorum. Allah korusun habara çok bir şey kırmadım. Ama bazen öyle oluyor ki elim ayağıma dolaşıyor millet şey yaparken. Bardakları bile şuraya koyarken bile çat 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 hep kırılıyor. Kaç tane aldığım oluyor içinden kırıp. Üzülüyorum da yani, az para değil yani. Ama ne yapacaksın? Benim de bir kere de esnafta unuttuğum oluyor. Orada da kırılıyor. Şimdi ne diyeceksin yani, parasını ver mi diyeceksin? Öyle şey de olmaz. O hatayı çünkü hemen gidemiyorsun. Kendimde de buluyorum o hatayı. Uzak olan yerlere hemen uğramıyorum. Beni ararlarsa gidip çay bardağımı, hem çayı götürüyorum hem bardağımı alıyorum. Genelde de uzak olan yerim de var. Yorgun oluyorsunuz ister istemez. Fırsat oralara gelmiyor. Arkada, işte arkada da var ama önde de var. Ay üstümü de ıslamışım bu arada. Ama sorun değil. Saç kurutma makinem burada benim. Bir tanesini buraya aldık da hemen ıslanınca kurutabilmem için. Yazın neyse ıslansanız da sorun olmuyor da kışın nedense huylanıyorum ya. Islak ıslak değiyor ya. Hiç hoşuma gitmiyor. Benim bir şey içesim var ama şuradan öyle Nescafe çok sevmem. Ayda bir kere istekli içerim. Ee, Türk kahvesine onu da aynı. Eh işte arada bir. Bir ara çok içiyordum. Şimdi o kadar bir şeyliği de yok. Bir şeyi fark ettim. Yoğurtu çok seviyordum gündüz yemeği. Yoğurt da uyku yapıyor. Yapmıyordu bana. Bana böyle bir şey yapmıyordu. Ama geçen bir yoğurt yedim. Şimdi korkuyorum. Benim hiç böyle bir şeyim olmazdı. Gözüm gitti yani. Bildiğiniz ayakta uyudum yani. Zar zor, zar zor çalıştım diyebilirim. Sonra kendime dedim ki sen bu yoğurdu akşam yatarken seviyorsun ama dedim.
Alanya'dan ne haber? İzmir'den ne Yok, Ankara'ya gidiyorum.
Burada vardı, şurada da. Bunları verdi abim de. Burada sesi, milletin sesi, kapının önü yıkılıyor. Neyse arkadaşlar, çekime devam ederim. Azıcık ara vereyim. Bu arada kızımın tabii ki kumbarasına biraz para koyacağım. Çocuğumun. O kendi zaten alıyor. Ne güzel de alıyor. Çok hoşuma gidiyor. <laughs> Geldiğinde anne koydun mu diye sevinir şimdi.
Hı hı.
Bayağı bildiğiniz bankamatik, ne verirseniz onu alıyor. Beşlikleri koyayım bari. Kızıma. Ne yapayım, çocuğum için hepsi.
Hı hı.
Ne de olsa kaç gündür yanımda değil, harçlık da alamadı. Alamadığı harçlıkları bari böyle alsın.
Hı hı.
Sonra da götürür onu best hesabına yatırırım. Evet, yeter bu kadar aldığına. Şimdilik otuz yatırdık.
otuz yaşında mı?
<laughs> otuz yatırım yaptık şuna diyorum, otuz lira.
Ee,
Bundan sonra artık Allah kerim yani.
o doluydu ya.
Ne anne bu? Bu daha yeni ya, nasıl oluyor?
Yeni mi geldi?
Tabii bu yeni ya.
Öteki nerede?
Bunu Özgür aldı ona ki. Öbürünü çoktan şey yaptık anne. Dolu değil ki, onu biz çoktan boşalttık. Çocuğa ötebir alın diye yavrum. Bunda bir şey yok ki. Dolu olsa kaç yazar bunların? En fazla olsa olsa beş yüz altı yüz zor. <laughs> Çıkmıyor bile.
Yeter.
Elimizden geldiğince koyuyoruz. Çocuk alışsın. Onun şimdi hoşuna gider. Şimdi elinde ne varsa koyuyor onun içine. yüz lirasını da attı onun içine o. Anne diyor, bende para var. Koydu kendisi içine.
Hı.
Attı. Bu arada gelirken yoğurt da vardı aşağıda, yine getirdim.
Bunları kim verdi? Dokundu mu?
Abim verdi bunları bana, Hüseyin abim.
Ha.
Birazını yiyorum. Birazını dediğim hani dolaptaydı. Aşağıda yemek istemiyorum artık, uykum geliyor. Uykum da geldiği için akşama bırakmaya karar verdim. Bir şey oldu, eskiden böyle değildim. Şimdi uyku halindeyim.
O kavanoz gönderdin sen. Kavanoz ne?
Ne yavrum?
Ne vardı kavanozda?
Kavanoz ne getirdim ki? Ben hatırlayamadım.
Aşıdan getirdi.
Yo, ben kavanoz mu getirdim buraya? Ne o?
Çorba gibi bir şey.
O yeni değildir.
Hep avlanıyorlarmış, şunları döker biz.
Yok, onu yeme daha. O kaç günlük olduğunu daha ne yiyeceksin anne? Yemiyorsunuz ki. Getirdiğimi yemiyorsunuz. Ben ne yapayım yani? Elimden geldiğince bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Getiriyorum gidiyorum ama artık. Bugün neyse el-, eltilerim geldi. Allah razı olsun. İkisini de çok seviyorum.
Bunlar mı getirdi?
Ha, eltili yok. Eltilerim oturmaya geldi. İşte sohbet ettik biraz. Fuarı gezmeye gelmişler.
Hmm.
Çekim almadım. Çünkü zaten e, niye? Kadıncağızlar yanıma gelmiş ayda yılda bir kere. Çünkü Bulancak'talar.
Evet.
Hep köydeler onlar. E, genelde köyde kalıyorlar. Şimdi gelmişler. Yarın bir daha işte cenaze varmış. Yine gideceklermiş. Hava iyi olsa biz de gidecektik. Özgür öyle demişti ama hava hiç iyi değil. Bugün yağdı.
Hı.
Elimde bir şemsiye, bir aşağı bir yukarı.
Evet.
Çok zor oluyor yağmurda da. Allah'ın gücüne gitmesin ya Rabbim. Yapacak bir şey yok. Zamanında yapacak, kış kışlığında yapacak. Artık. Oturduk biraz sohbet ettik. Eltiler sohbeti yaptık biraz. Ondan sonra işte gittiler. Biraz kaldılar.
Öyle yani, başka bir şey de yapmadım bugün yine. Elimden gelecek yine dinlenmeye çalıştım. Eve geliyorum, uykum geliyor arkadaşlar. Böyle nasıl yorgunluktan herhalde diyorum. Geçecek. Bir uyku halinde oluyorum. Anacığım gelsene yavrum yanıma. Anacığım da oradan ağrı gülümsüyor yavrum. Gel. Çamaşır da çıkarmış, asılacak duruyor. Ha bu kuru muydu? Bunu attım bunun içine. Ee, bu da ıslak. Gel yavrum gel. Asarız bunları. Ama neyi asacağım ben şimdi onu da bilmiyorum. Gel.
Tuvalete gideyim de.
Tamam sen git o zaman yavrum. Ben zaten çok uzun tutmayacağım. Şimdi kapatı.
Emniye çağıracaksın mı?
Yok şimdi kapatacağım zaten. Çok uzun tutmayacağım. Bugün biraz çekim yaptım zaten.
İyi.
Azıcık da bunu ekleme yaparım.
Es Esad haberi yok.
Ablam da mı?
Ha, Es
Yok. Necla ablam şeye geldi yalnız. Sercanlara geldi.
Değil mi?
Ee,
Eslendi buraya.
niye kız? Buraya.
Meryem Emniye hiç o da bakmadı.
Necla ablam, Allah, anne ona Necla ablam kırılır mı ya? Emine ilgilenmemiş Necla ablamla da. Annem takmış kafaya. Necla ona kırıldı, kesin kırıldı. Yok anne ne kırılacak, o kırılmaz. Sen Necla ablamı tanımıyor mu? Emine de tanıyor ki. Bildiği kişi yabancısı mı?
Bugün gel dedik bak oraya gitmiş.
Kendi şey akşam gitti oraya. Nurhan görmüş. Sercan'a sordum, dedi ki e, oradalar, e, bize gittiler, gelebiliyorsan gelecektim ama halim yok. Hep hevesleniyorum ama evden böyle bir zorla çıkıyorum.
Evet, öyle.
Bir saat bir yere gidersem de bakmayın çıkıyorum ama eve gelene kadar da canım çıkıyor yani.
Boş ver.
Bir an önce gelsem.
Öyle. Ne yapacaksın? Allah can sağlığı.
Olsun, iş olsun. Hava soğuktu ama bugün biraz soğuktu arkadaşlar. Elimden geldiğince giyindim ama mont şey var üzerimde. O kadar kalın da değil polar ama giyiyorum, sıcaklıyorum. Çıkarıyorum, donuyorum. Bugün diyorum bir denge de şeyliği de oldu yani. Ama şemsiye elimizde. Ay bu ne, annem haber açmıştı. Bol bol herkes kim kim bıçaklıyor, kim kimler atıyor. Yani evden atan, tövbe yarabbim ya arkadaşlar birbirlerine. Allah'ım göstermesin ya Rabbim. Şu haberlere baktıkça benim moraller, sistemler hep karışıyor. Bazen de izlememeyi tercih ediyorum inanın. Çünkü çok iğrenç bir şey ya. Kadın kadına yumruk atıp bıçak çekmiş. Allah göstermesin. Allah'ım göstermesin. Ya Rabbim korusun yani, ne diyeyim. Neyse arkadaşlar, Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Tabii anacığım geleceğim dedi. Bari azara vereyim de kadıncağız da gelsin şimdi. Kırılır. Kıyamam ben ona. Çıkmak istiyor. Ben de istiyorum ki bu da bizim için bir hatıra işte, her şey. Yanımda olduğu kimin ne olacağını bilemezsin ki. Gence ölümü yok mu? Allah gecinden versin herkese. Sağlıklı, uzun ömürler versin. Ölümün de hayırlısını versin inşallah. İşte korkuyor insan. İleride kendine bir hatıra arıyorsun yani ister istemez. Bakalım hayırlısı neyse o olsun.
Geldi, geldi.
Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyidirsiniz. Allah hastalara şifa versin, dertlilere deva, borçlara reva versin Allah.
Amin, amin anacığım.
Cenab-ı Allah'ım çoluğumuzu çocuğumuzu bize bağışlasın.
Amin inşallah.
Cemi cümlemizinkiler cümlemize bağışlasın. Ne yapalım? İşte bak bir sürü şey olmuş İstanbul'da yine duymuştursunuz.
Anne şey var, İstanbul değil de uçakta ölen yirmi kişi. Şehit olan var askerlerimiz. Allah'ım korusun, Allah'ım.
Gitmesinler tüm yine.
Anne onunla gitme öyle değil ki, bunlar görev icabı. Anacığım ne yapsın anlamadı da konuyu. Neyse artık. Ha şimdi bebişime gidip görmek isterdim ama halim yok. <laughs> Çok tatlı ya, çok bebeğim bebeğim Necla'm, ben her dakika görürüm.
Necai mi?
Sorun değil de. Bebişim çok tatlı, çok çok. Adamın gözünün içine bakıyor ya, o adama yeterli. <laughs> Çocukları çok seviyorum ya. Küçük çocuklar çok farklı bir şey.
Çocuk sevilmez mi çocuk?
Dedim evde olsaydım ben bunu alırdım bir gece sizden dedim. Bakardım ben buna, ne olacak, bir iki gece de bakardım. Çok tatlı ya. <laughs> Sonuçta o bakılmayacak gibi değil de tabii anneye ihtiyacı var.
Ee,
Şu an küçücük o. Bu daha minnacık bir oğluş.
ee, çocuk çocuk.
Arada annesi getiriyor işte yanıma doğru. Bir iki tur atıyor gidiyor.
Allah yaşatsın Cenab-ı Allah.
<laughs> Allah'ım sağlıklı uzun ömür versin çocuğuma.
Sağlıklı uzun ömürler versin.
Oo, bal çocuğum nazar değmesin. İnşallah Allah'ım nazarlardan korusun.
Cenab-ı Allah anasına babasına bağışlasın.
Aynen.
Keder görsetmesin büyük Allah'ım.
Aynen aynen. Amin. E işte küçükler diyorum ya, kız aradım bugün.
Ee,
Yarın istersen seni getirsinler dedim de neyse ki memnun hayatından cumartesi geleceğim dedi.
öyle mi?
Herhalde anne bugün yarın değil de dört gün geçecekler dedi.
Ee,
Tamam o zaman dedim ben de.
olsun.
Artık. Olsun, yapacak bir şeysi yok çocuğumun. Azıcık orada kalsın.
Her zaman gitmiyor.
He. He. Ya önemli olan gitsin. Ben bir şey demiyorum. Çocuğum, onlar da onun ailesi. Ne diyebilirim? Bir babaannesi, bir dedesi.
Ee,
Babası da orada. Çocuğum, kuzeni var. O baktım oynuyorlar. Sesler gayet güzel geliyor.
ee,
Aradım bugün, doğru konuşmak bile istemedi. Baktım ki konuşuyor ama oyun oynuyorlar. Dedim ki tamam tamam daha uzatmayalım, siz oynayın. <laughs> Konu konuşuruk dedim. Kendi zaten arıyor beni fırsatını buldukça.
ee.
Gerek yok dedim artık. Ne yapalım? Çocuk bu.
Kuzenesi de onun gibi işte.
Kuzeni de aynı işte. Aynı kafa olunca çocuk bunlar. İkisi de çocuk.
Evet.
İnşallah hasta olmadan geri gelsin. Başka bir şey istemiyorum.
İnşallah.
Bir daha okula gitmeme derdimiz.
Bizimki de, bizimkilere de, cemi cümlemizinkine Allah öyle bir şeyler vermesin kimse.
Ay tatil bitti. Tatil bitti. Kötü oldum yine. Yine başlarsak alıştık bir de bu çocuklar şimdi alışıyor tatile. Sonra okula gitmek zor oluyor bizimki. Öyle yani.
Evet.
Zorlanıyoruz.
Evet.
Ondan sonra kalkamıyor, edemiyor. Yok bugün gitmesem mi? Yok hasta oldum anne. Yok boğazım ağrıyor.
Evet.
Allah'ım <laughs> korusun ya Rabbim korusun ya.
Esirgesin korusun. Allah var üstümüzde onları, çocukları da, bütün adamları da Allah yarattı.
Hasta olmasın. Evet.
Allah esirger hepsini.
Evet. Amin, amin yavrum. Neyse iyi akşamlar dileyelim. Çok daha uzatmayalım.
Ha.
Kısa olsun. Bu seferki de kısa olsun.
İyi akşamlar. İyi akşamlar. Allah size keder göstermesin. İyi olsun, iyi olun.
Anacığım benim bir tane, bir tane.
Kızımın da kanalından ayrılmayın ne olur.
Evet, kanalımdan ayrılmayın. Like atmayı, işte abone olmayı, abone olmayanlar olursa.
Ayrılmayın. He. Size rica ediyorum. He.
Anacığım da mutlu olur, ben de mutlu olurum. Desteklerinizi bizden esirgemeyin.
Evet, evet.
Hayırlı akşamlar diliyorum. Allah'a emanet olun.
Hayırlı akşamlar.
Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere inşallah.